Salut de MEK. Herkese iyi günler diliyorum. Bugün spor günü. Nereye gidiyoruz? Roland Garros finaline gidiyoruz. Bu benim çocukluk hayalimdi arkadaşlar. Yani ya Wimbledon ya da Roland Garros finaline gitmek istiyordum canlı olarak. Bugüne kısmetmiş. Bakalım, umarım güzel olur. Tramvaydan indik arkadaşlar. Tramvayın son durağındayım bu arada ve buradan da biraz yürüyeceğiz. Yani son durak artı 15-20 dakikalık bir yürüyüş mesafesi. Daha sonra Roland Garros finali için stada varmış olacağız. Tabii giderken yine video açarız, bir şeylerden bahsederiz. Çünkü Fransa sokakları çok güzel. Mesela bakın, mutlaka Sen Nehri'nin üstünden geçiyorsak bir köprüden şu an kamerayı açmak şart. Neden? Çünkü çok güzel. Bakın şurada bir şeyler görünüyor. Tanıdınız değil mi? Her videoda görünüyor zaten. Ve orası tabii ki de Eyfel Kulesi. Gördüğünüz üzere. Hava da bugün şansımıza çok çok iyi arkadaşlar. Yani biraz rüzgar var sadece ne yazık ki. Ama onun dışında sıcaklık, nem müthiş. Ne terliyorum, ne üşüyorum, ne de sıcaksınıyorum. Hiçbiri yok. Evet, şimdi yola devam edelim ve Roland Garros için stada doğru yürüyelim. Roland Garros stadıyla Parc des Princes stadı karşı karşıya arkadaşlar. Peki burası neresi? Burası Paris Saint Germain'in stadyumu. Şimdi birazdan gösteririm sizlere uzaktan. Bu stadyuma da gideceğiz. Hiç merak etmeyin. Hatta önümüzdeki 2 hafta içerisinde muhtemelen yüklenmiş olur. Haftaya hafta sonu Paris Saint Germain'in stadyumunu gezeceğiz. O yüzden bu sıralar spor severlere yönelik içerikler üretmeye devam ediyoruz. Bakın burası Lycée Jean de La Fontaine. Jean de La Fontaine benim için manevi değeri yüksek bir yazar. Çünkü bu dünyada okuduğum ilk kitap onun eseriydi arkadaşlar. Fable'larını okumuştum. Les Fables diye geçiyor. Evet, buralar güzel. Fransa'nın iyi kesimleri buralar. Sakin kesimleri. Çünkü Paris'in bir tık dışına çıktık. Bakın şu gördüğünüz yapı PSG'nin yani Paris Saint Germain'in stadyumunun ta kendisi. Biz şimdi yola devam ediyoruz. Roland Garros da hemen şurası bakın. Girişi şuradan yapıyorsunuz. Bayağı büyük bir kompleks tabii ki de. Şimdi gireceğiz içerisinde. Polisler atlarıyla geziyorlar. Orada Roland Garros yetkilileri bulunuyor. Ve hemen kampüsün, daha doğrusu yerleşkenin girişindeyiz arkadaşlar. Giriş yapabileceğiniz iki kapı var arkadaşlar. Maalesef bu kapıyı kapatmışlar. Niye böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. O yüzden diğer kapıya gideceğim. Onun için de şöyle bir C çizmemiz gerekecek. Olsun, çizeriz, sorun değil. Yürümeyi seviyoruz. Fransa'yı gezmeyi seviyoruz. O yüzden devam edelim yola.
Şu an burada bulunuyoruz arkadaşlar. Vous êtes ici. Gördüğünüz gibi yerleşke bayağı büyük. Şöyle kıyaslamanız için göstereyim. Bakın Paris Saint Germain'in stadyumu burası. Parc des Princes. Onun büyüklüğü şu kadar. Yerleşkenin büyüklüğü ise bu kadar. Şimdi biz buradan buraya yani Porte 1, bir numaralı kapıya gideceğiz ve stada giriş yapacağız. Alana giriş yaptık arkadaşlar. QR kodlu belgeyi gösterdim. Şimdi alanın içerisindeyiz. Tam olarak aslında yerleşkeye girmedik. Şu an dışında yürüyoruz. Buraya bayağı bariyerler koymuşlar. Güvenlik önlemleri maksimum seviyede. Şimdi kapıya doğru ilerliyorum. Her yerde olduğu gibi burası da yemyeşil arkadaşlar. Evet, yine çevre yolun üstünden geçiyoruz. Paris'e bir gir yaptık, bir çık yaptık. Şimdi tekrar çıkış yapıyoruz. Bakalım ilerliyoruz yolda. Güzel ama yani yürümek keyifli bence. Az önce böyle gidiyorduk, şimdi böyle gidiyoruz. Neden? Çünkü içeri almadılar. Tripodum var benim biliyorsunuz. Sizlere video çekerken, fotoğraf çekerken kullandığım. Almadılar. Şimdi bıraktım arkadaşlar. Şurada şöyle bir yeşil konteynerlar var. Oraya bıraktım. Numaramı aldılar, adımı aldılar. Kolay oldu. İyi bari çıkınca alabileceğiz. Çünkü ben ilk şey sandım. Çöpe at falan diyor sandım. Bu arada bayağı gelen var. Mesela bir tane bisikletli abi ve ablamız var. Kasklarını almamışlar. Yahu kaskla ne yapabilir adam? Kafama atacak. Yani al kaskı, Allah Allah. Neyse işte prosedürler. Fransa bu tür konularda biraz daha titiz zaten. O yüzden şaşırmadım. Şubat'tan beri bekliyordum. Ne zaman acaba tripodum sorun yaratacak? Ne zaman su şişem sorun yaratacak diye. Bugüne kısmetmiş. Okey. Evet, geçtim arkadaşlar. Bu sefer de su şişesini soruyor. 2 litre mi o diyor. Aynı güvenlik görevlisine denk geldim. Yok yok dedim, 1 litre dedim. Tamam o zaman dedi. Geçtim. Şimdi biletimi göstereceğim. 3. kontrol noktasındayım. 1 numaralı kapıya geldim arkadaşlar. Şimdi burada 4. güvenlikten geçeceğiz. Bakalım kaç tane güvenlik var bilmiyorum, ben sayamadım. Evet, şimdi sıraya girelim. Yani NASA'ya giriyor gibiyiz arkadaşlar. İnanılmaz. Şimdi o güvenlikten geçtik. Burada arkadaşlar biletleri okutacağız. Turnikelerden geçeceğiz. Sonra bir güvenlik daha var. Evet. 21'den geçmek istiyorum. Biletin çıktısını verdiler arkadaşlar. 5. güvenlikten de geçtik ve artık yerleşkenin içerisindeyiz. Hemen girişteki Nadal heykeline bir göz atalım bence. Kırmızı kilden yapılmış. Şurada hemen bir açıklaması var. Yaklaşayım, isterseniz durdurup okuyabilirsiniz. İspanyol bir artist tarafından yapılmış. Nadal zaten bu kortun kralıdır. İlgili olanlarınız bilir. Ben de çok seviyorum kendisini. Keşke bugün finalde o olsaydı ama maalesef 2 gün önce yarı finalde Djokovic'e elendi. Tabii ki de reklam standları kendini belli ediyor. Ama bu araba çok güzelmiş. Peugeot'un yeni arabası.
Türkiye'de maalesef yok böyle Peugeot arabaları. Bu arada araba bayilerine de gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım vakit olursa ve uygun olursa sizlerle birlikte araba turları da yapacağız. La Grande Boutique, yani büyük butik arkadaşlar, mağaza. Girelim çünkü ben bir şeyler almayı düşünüyorum aslında hatıra olarak. Bakalım içeride neler var. Grande Boutique harbiden grandmış arkadaşlar. Çok büyük, çok güzel. Ama beni en çok korkutan kasadaki sıra oldu. Bakalım böyle almaya değer bir şey görürsek mecbur o sırayı da çekeceğiz. Mağaza içerisinde şöyle bir bölüm var arkadaşlar. Fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Yanınızda tenisçiler oluyor. Ben de tabii ki de sıraya girdim, çektireceğim. Mağaza büyük bu arada. Fiyatlar bir tık pahalı geldi bana. O yüzden pek ürün göstermiyorum hem videoda olmasın diye. Şimdi fotoğrafımı çektireyim. Sizlerle de paylaşırım zaten. Biraz mağaza turu yapalım fotoğraftan sonra arkadaşlar. Bakın burada sahanın toprağı var. İçine koymuşlar, anahtarlık yapmışlar. Fiyatı da 25 euro. Yani her şey çok pahalı. Ancak hani böyle <laughs> şeyler alabilirsiniz hatıra için. Burada da şöyle sıkabileceğiniz bir top var. Bu da 6 euro. Şu bileklik belki alınabilir 10 euroya ama bilmiyorum. Ben aslında bileklik almak istiyordum. Ama bunlar bence çok uzun arkadaşlar. Yani bu bir tık kısası olsa, sordum kalmamış bu arada, baktılar, bayağı ilgilendiler. Yani buna da 20 euro vermek istemiyorum ve uzun yani. Tenis oynamıyorsanız mantıklı değil bence. Şapka alayım dedim. Şapkaya ihtiyacım var ama bakar mısınız 60 euro ya şapkalar. Hani ben bir şapkaya 60 TL de vermem arkadaşlar. Hani onunla falan çarpmıyorum mesela. Ama çok pahalı. Tişörtler çok güzel ama 100 euro. Yani bir tişörte 100 TL, hani 100 euro, 100 birim para, bilmiyorum. Bence pahalı biraz. Evet bakın arkadaşlar, tişört nerede üretilmiş hemen görüyoruz. Made in Turkey yazıyor. Evet gördüğünüz gibi. Çıkış yaptım mağazadan arkadaşlar. En mantıklı buydu fiyat performans olarak. 8 tane magnet, yani mıknatıslı yapıştırıcıyı 12 euroya aldım hatıra olarak. Altta da fotoğraflarım var. Lacoste podyum kurmuştu. Orada çekildim. Şimdi mağazanın hemen karşısında tablolar var. Bu tablolar her yıl Roland Garros adına yapılan tablolar. Bakın 2018 burada görünüyor. 2019. Bu geçtiğimiz yılın, bu senede bu tabloyu kullanıyorlar. Daha doğrusu bu görseli kullanıyorlar ve bu görsellerin tabloya dönüştürülmüş halleri bunlar. Gördüğünüz gibi burada da geçmiş yıllar bulunmakta. Maç başladı arkadaşlar. Az önceki vuruş başlama vuruşuydu. Yetiştik ona. Neyse ki. Şu an dışarıda izleyenleri de görüyorsunuz.
O bayağı iyi bir rally oldu. Uzun bir final bizi bekliyor. Evet, gördüğünüz gibi insanlar burada izliyorlar arkadaşlar. Şezlonglara uzanmışlar. Keyifleri yerinde. Ekrandan izliyorlar. Ben de dışarı için bilet aldım. Çünkü içerisi için bilet almak çok ama çok zor ve çok pahalı. Bakın içerisi de hemen şurada. Gözümüzün önünde. Burası da başka bir izleme alanı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük bir tenis sahası var. Bu tenis sahasında da ekran kurmuşlar ve bu ekrandan final maçını izleyebiliyorsunuz. İlk iki seti geride bıraktık arkadaşlar. Çok heyecanlıydı. Özellikle ilk set tie break'e kaldı. Tie break şu demek, 6-6 oluyor ve 7 olup avantajı sağlayan 7 oluyor. Genel sette tabii ki de. İlk seti Tsitsipas 7-6 önde kapattı. İkinci sette ise 6-2'lik bir üstünlüğü var. Şu an araya girdik. Çok güzel, heyecanlı bayağı. Keşke gerçek statta izleyebilsek ama maalesef gerçek stat şöyle 10 metre ilerimizde, oraya giremiyoruz. Olsun. Burada bu anı yaşamak, bence şu ortamı görmek. Çünkü burası da gerçek stat'tan farksız. Gördüğünüz gibi bakın herkes reaksiyonlarını veriyor burada da. Tabii ki de biraz ekran küçük sadece ama olsun. Hiçbir problem yok. Bu heyecanı yaşamak, bu havayı solumak bence müthiş bir şey. Bu arada bakın bileklik aldım. Diğer butiğe gittim. Diğer butikte buldum. İstediğim gibi böyle küçük. Hem de renkleri de çok çok güzeldi. O yüzden çok çok mutluyum. Güzel bir gün oluyor. Umarım maç da istediğim gibi biter. Arkadaşlar şu an 3. set bitti. Hatta 4. set başladı. Ara için dışarıya çıktım çünkü biraz yürümem lazım. Ve bir şeyler alıp yemem, içmem lazım. Bayağı dilim damağım kurudu. Güzel oluyor. Keyifli bir maç. Çekişmeli bir maç her şeyden önce. O yüzden iyi gidiyor. Evet, keşke ana stada girebilsek. Ama işte mümkün değil. Çok çünkü güvenlik çok çok fazla. Ama keyifli oluyor yani bu kampüste olmak, daha doğrusu bu yerleşkede olmak insana iyi hissettiriyor. O ambiyansı, topun sesini duymak güzel. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Artık stada geri dönebiliriz. 5-1 olmuş. Yani bu seti de Djokovic alsa 2-2 olacak. O zaman güzel bir final serisi izleyeceğiz biz 2-2 olduktan sonra. Stada geri geldim arkadaşlar. Djokovic 4. seti 6-2 kazandı ve maçta durum 2-2 oldu. Şimdi final setindeyiz. Finalin finalindeyiz. Bakalım neler olacak. Evet, Djokovic kazandı arkadaşlar. 6-4 son seti aldı ve Fransa açık şampiyonu oldu. Ve şampiyonun ismi duvara yazılıyor.
Şu an inanmayacaksınız ama ana stada girdim. <laughs> Gerçekten. Şimdi göstereceğim size. Bir tane kapıyı açtılar. Birkaç kişi girdi. Ben de hemen arkalarından sızdım ve şu an ana stattayız.
Mesdames, Messieurs, avant d'ouvrir cette cérémonie de remise de récompense, il y a quelqu'un qui adore le tennis et qui est
Evet, şu anda podyum kuruldu arkadaşlar. Ödül seremonisi yapılacak.
Thomas Pesquet. Je vous propose d'accueillir les trophées du finaliste et de l'arbitre amenés par des ramasseurs de Roland Garros.
Evet, Novak Djokovic'i görüyorsunuz şu anda.
Open à inscrire au moins deux fois son nom au palmarès des quatre tournois du Grand Chelem, c'est le Serbe Novak Djokovic.
Bjorn, it's an honor to have you here. Thank you so much for accepting.
Bence harika bir kapanış oldu. Ana stadı da görmüş olduk. Süper oldu bence. Çok çok güzeldi. Benim için harika bir gündü arkadaşlar. Umarım siz de bunları hissedebilmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Normalde videoyu bitirmiştik ama başka bir kapıdan daha girdim arkadaşlar, kapıları açtığı için. Şu an Djokovic'e çok daha yakınız, şampiyona. Tebrik ediyoruz kendisini. Ben Yunanlı kişiyi destekliyordum. Tsitsipas'ı yani. Çok farklı okunuyor bu arada. Tsitsipas diyen var, Tsitsipas diyen var, Tsitsipas diyen var. Ama olsun, 22 yaşında henüz, çok genç. Bence gelecek vaat ediyor. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok dikkat edin.